Babam. <laughs> Hadi artık ödeyelim.
Hadi artık ödeyelim dedi, bir şey koydu arkadaşlar içine.
A few moments later.
Selam arkadaşlar.
Selam, kanalımıza hoş geldiniz. Engel arkadaşlarım, ben Tuana.
Ben de Eflin.
Ben de Ferhan arkadaşlar, Ferhan ablanız. Bugün neredeyiz? Daha doğrusu şimdi neredeyiz?
Migros'tayız. Kapadokya'dayız, Migros'tayız.
Kapadokya'dayız. Kapadokya'da Migros'ta otele, odaya alışveriş yapacağız. Kızlar malum biliyorsunuz. Bu <laughs> ağızları hiç boş durmuyor. <laughs> Sürekli bir şeyler istiyorlar. Efendim duymadım. Tuana duymadım dedi yeni Tuana.
Sağ ol anne. Sağ ol anne.
Sağ ol anne dedi. Bu arada videonun başında ne istiyoruz? Like istiyoruz. Şimdi akşam yemeğinden kalktık. Hemen markete indik. Neden ama? Tok getirdim arkadaşlar.
Top mu?
<laughs> Tok. Karnınız tok getirdim size.
Ha. Ben de diyorum ne topu?
<laughs> Karnınız tok getirdim. Neden biliyor musunuz?
Anne hadi kay.
Dur dur. Yavaş yavaş.
Tok gelmemiz hiçbir şey değiştirmez vallahi.
Yavaş yavaş. Gebel değiştirir.
Vallahi beni de değiştirmez.
Değiştirir. Alabildiğiniz kadar az alsınlar diye arkadaşlar. Yoksa bizi yamultuyorlar. Bir de şimdiden diyorlar ki Çin restorantına götüreceksiniz yarın bizi.
Bana çay alalım.
Gideceğiz zaten.
Bilmiyorum, bakacağım arkadaşlar.
Sen istiyorsun.
Ben istemiyorum anneciğim. Yani bilmiyorum. Çin restorantı istiyorlar ama.
Ben çay alacağım.
Arkadaşlar buraya çok güzel.
Aa ben de içeyim bari. Ben de mi içsem?
Anne ıhlamur alalım mı?
Hayır, hamur alma.
Ihlamur mu?
Ya da ada çayı.
Neden annem? Ada çayı var ki arabada.
Bilmem canım istedi.
Yaparız.
Var mı?
Evet.
Tamam.
Aldık ya teyzenlerden.
Televizyon çay istiyorsun. Yeşil çay da olur.
Tamam. Tamam. Olur.
Fark etmez.
Tuana sen bana neli aldın?
Cappuccino.
Hepsi öyle mi onların?
Cappuccino white mocha.
Cappuccino ve
Ha pardon.
White.
white mocha yok.
Aa, White Mocha daha güzeldi aslında.
Kafe mocha var. Evet.
Arkadaşlar yarın Çin restoranına gidebiliriz. Yarın gidelim ya Çin restoranına.
Bir bakalım. Bir karar.
But ama benim
Yarın bakalım, bir karar verelim. Ona göre planlayalım.
Yarın gidelim. Orası zaten bizim otelimize de yakın ve çok güzel. Biz oraya geçen sene gitmiştik.
pepiyon.
Geçen sene böyle matcha tea gibi bir şey içmiştik.
Happy.
Sadece yemek yememiştik. Tok gitmiştik. Bu sefer güzel yemekler yemeye gideceğiz.
Yarından sonra mı bilmiyorum ama bir akşam sizi oraya yemeğe götüreceğim arkadaşlar. Size de vloglayacağım. Takipte kalın bu arada. Kızlar şu anda ne alacaklarını hala bakıyorlar.
Ben önünüze geçiyorum.
Keşfediyorlar şu anda ne alacaklarını. Eflin aynı anda gidelim olur mu anneciğim? Aynı anda aynı şekilde ilerleyelim.
Bir dakika bakıyorum.
Evet, abur cubur bölümüne geldik. Odada ne yenir? <laughs> Aa, bir şey gördüm. Bugün günlerden ne?
Ne?
Bakın. Cuma'dan cumaya bisküvi, kek, gofret, çikolata aynı ürünün ikincisi %50.
Bu arada bu bizim geçen sene de böyle bir şey.
Denk gelmiştik. O zaman arkadaşlar buradan bakın Eflin, buradan alabilirsiniz o zaman anneciğim. Aynı ürünün ikincisi arkadaşlar %50 indirim.
Oraya da dahil mi?
Oraya değil, bu stand diyor sanırım ya. Bisküvi, kek.
Oraya ayrı alacağım.
Yani sadece şurası bak. Şu stand. Eflin. Bak burası sadece. Aa çok iyiymiş. Eflin bana top kek kesin alalım o zaman. Bence yemeyin ya.
Tamam yeme.
Yediniz zaten bunu Ermenek'te teyzenlerde. Yanlış mı düşünüyorum?
Okey.
O, evet evet. Oraya, o büyük ama. O büyük oraya anneciğim. Küçüğü var mı diye baktım da. Bisküvilerin hepsi dahilmiş. İstersen piyadan al. Biskolata piya frambuazlı seviyorsunuz değil mi?
Tamam, iki tane alacaksın. Aynı üründen iki tane alınca evet.
Geçen sene geldiğimizde de Milka vardı çok kötü.
Evet.
Başka istediğiniz var mı?
Bir dakika bakıyorum.
Bakın bakalım.
Annem Milka da dahil mi acaba?
Milka çikolataya giriyor.
Çikolata.
Bisküvilerde sadece var.
Ben gofret alıyorum.
Mesela şunları seviyorsanız Tuanacığım. Şunlar. Bunlardan istiyorsanız bunlar da olabilir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şampuan bir tane alalım bence, değil mi? Bir tane.
Vallahi
Küçükler var orada ama.
Ben bir geleyim bakayım.
yetmez herhalde.
Yetmez. Diş macunu aldım ama yanımda var diş
Asla yok.
Anne bundan bir şey alalım
macunu.
Şampuanlar nerede?
mı?
Efendim?
Şampuanlar nerede?
Burada.
Şampuanlar burada hayatım.
Bunu direkt alalım.
Arkadaşlar şimdi geçici bir şampuan alacağız.
Bence direkt Unibabe alalım. Hem şampuan hem şey 90 lira.
Ne?
Çok ya.
Ne ya?
Aa evet, Unibabe alalım.
Şöyle bakıyoruz.
Unibabe çok güzel kokuyor.
Bence de. Ya da Johnson's.
Johnson var mı?
Var.
Johnson alalım.
Bir göster Eflin. Fiyatları ne kadarmış ona da bakalım.
Ben göremedim ki Johnson'ı.
İyi, eğil aşağıya. Uni Baby de güzel. Onu al bakayım.
Johnson yoktu ama.
Johnson's yanında hemen aşağı.
Johnson da var.
Abi.
Duş jeli mi bu?
Evet.
Evet, neden o kadar pahalı aşkım?
Harbi neden 250?
Vallahi ben de anlamadım. Hayır bu şey değil mi? Bu.
Çok fazla fiyatı.
Ben bunu nasıl koklayabilirim?
Ama şeydeki bu.
Bak bu da şey, sen geçen de Emine
Bakayım.
Aa evet baba, o senin, o senin.
ablalarda beğenmiştin.
Hiç de güzel kokmuyor.
Ama çok yüksek fiyatları ya. Neden bu kadar yüksek?
Ha niye pahalı bu kadar?
Evet. Arkadaşlar ben anlayamadım fiyat.
İstanbul'da gördüm ben şeyde.
Bak aşkım şunlar senin istediklerinden de ama bunlar da. Ha, vücut, saç, yüzmüş şu.
Unibabe alayım.
Hepsine.
Neden bunu güzel ya?
Anne Unibabe alıyorum.
Bak bebek kokuyor.
Ay Unibabe dedim, pardon, bu işte Johnson.
Bunu kokla bir.
Bir koklayın hepsini kızlar. Hangisini almak istiyorsanız.
Bir dakika Unibabe. Bak Unibabe, Dalin veya şey alalım.
Şunlardan normal bir şey alabilirim. Sadece normal.
Tamam Eflin, onları da çıkar.
Ya biz bundan istiyoruz zaten.
Cidden.
Çıkar bakalım Eflin'cim.
Getirsene bir.
Aynı kokuyor gibi ama böyle daha fazla vanilyalı gibi.
Kim? Aga burnuma geldi.
Hangisini beğenirseniz onu alın kızlar.
Dalin'i de koklayacağım.
Tamam mı? Dalin de kokuyorlar. Bakın bakalım.
Bu ikisi aynı galiba. Bir de bunu koklasana. Biz bebek şampuanı alıyoruz arkadaşlar.
Bence Uni ya da Johnson's al.
Bir şunu da koklasana.
Su almadınız değil mi?
Hayır, almadık hayatım.
Almadık mal.
Dalin de kokuyorlar arkadaşlar şu anda.
Dalin değil.
Dalin değil.
Bence de.
Şey Eflin, şu 54'ler küçük boy mu? Avantajlı paket dediği şu yanda. Onlar ne, saç kremiyle beraber sanırım.
Ay.
Eflin hangisi?
Tekrardan koklayalım.
Koklayın bakalım. Ben de koklayabilir miyim Tuana?
Hı hı. Bir bu var.
Bir de ötekini koklayacağız. O biraz zor açılıyor sanırım annem.
Sanırım Johnson.
Bence de.
Evet bence de Johnson.
Bir tane yeter mi?
Evet onu ama açtık ya, o biraz riskli gibi açtım.
Yok aşkım. Bir tane yetmez.
Bence de. Üf işte keşke Johnson'ın
Bir tane alalım.
Kapat onu, bas üzerine öyle kapanıyor.
pembesi olsaydı daha iyi olurdu.
Annem babana.
Hayır bu arada.
Aldınız mı?
Babama şey siyah.
Onu babana aldınız.
Bize duş jeli aldınız mı?
Bize duş jeli almadık. Çünkü neden? Bir tane de lif alalım kızlar yanımıza. Lif seçer misiniz?
Bak anne ben bunun kokusunu çok seviyorum ya.
Anneciğim onların fiyatları çok yüksek. Onları almayalım ya.
Ama kokusunu çok seviyorum.
Alırız ondan indirime girince. Neden çok yüksek ya?
Hayır bu arada burada çok yüksek çünkü normalde bu kadar yüksek değil.
Bence de. Evet değil.
Değil yani duş jelleri değil mi? Ben de şaşkınım şu an. Yalnız bir tane lif alın. Vücut için.
Bir tane falan cidden.
Bir tane mi alacağım?
Bir tane seçin.
Bunu alalım.
Bence bunu
Bunu alacağım.
Tamam. Aldık. Başka kızlar?
Anne ben şey istiyorum.
Ne? Ha, maden suyu değil mi? Evet, maden suyu alalım Eflin. Sarı kız var mı burada?
Yok. Uludağ veya Beypazarı alacağız.
Tamam. Hangisini istiyorsan onu al o zaman.
Galiba Uludağ daha çok şeydi.
Onu babana sor bakayım hangisi daha iyi diye.
Baba. Uludağ mı Beypazarı mı daha çok gazlıydı?
Hangisi? Uludağ mı?
Beypazarı mı?
Beypazarı.
O mu daha mı iyi hayatım?
Uludağ şey değil ya, Beypazarı şey. Orijinal maden.
Beypazarı daha iyi.
Sen Beypazarı alıyoruz. Tamam. 2 tane su aldı baban değil mi?
Hı hı.
Tamam. Gelin bakalım. Tuana sen şunu kullan anneciğim arabayı. Başka şimdi bak bisküvi alın dediğim gibi. Eflin bisküvi.
Anne bizde şey var değil mi?
Ne?
Eticin. Ay eticin diyorum. Kraker.
Ya anne ben bir tane
Çubuk kraker var. Bir tane alınca yanına bir tane daha alıyorsun. İkincisi.
Bueno da.
Evet ikincisi.
Bueno da.
Fark etmiyor çünkü ikincisi %50 indirimli.
İyi.
Yay! Bir tanesi de benim oldu.
Bir tane alıyorsun. Ha onlar çikolata ama.
Evet yani.
Aa.
Çikolata sor bakayım onda geçerli mi? Git sor.
Hayır anne Bueno direkt çikolata zaten. Bir tane alacağım.
Ton o zaman bir tanesi benim, bir tanesi senin değil mi?
Şuradan Eflin bunlardan alabiliriz. Bir iki tane gofretlerden. Olala seviyorsun.
Ben istemiyorum onlardan bu arada.
İki tane olala al işte. Al bak.
Hangi olala?
Şu, bu da aynısı onun. Onun şey hali. Ondan al. İki tane. Seviyorsun çünkü. Tamam.
Sen seviyor musun?
Ondan alalım. Ha?
Sen seviyor musun?
Şundan alayım ben.
Anne etinin ekmeği çıkmış.
Al annem şunu. Şundan alalım arkadaşlar.
Ekmek.
Başka Eflin ne alacağız?
Bakayım.
Şu çıtırdan geçen gün yediniz. Tuana'ya söyle.
Bunun tadı güzeldi.
Tabii. Çantaya atmalık.
Tutanak.
Sor bakalım hangisini istiyorsanız. Gel de.
Sana bir şey göstereceğiz. Where are you? Tutanak isteği
Tuana ondan hangisini sevmiştiniz? Şöyle tam küçük kraker gibi şeyler vardı.
Bir şey diyeceğim, ben Activia alacağım bir tane. Ne ya?
Arkadan al anneciğim. Şu arkadakini al.
Anne. Sen şey aldığına eminsin değil mi?
Neli? Ananaslı. Tamam. Ha?
Anne. Sen şey aldığına eminsin.
Onun aslında şeyli daha güzel değil mi?
Anne bu ananas parçalı.
Kırmızı meyveli.
Çay aldığına eminsin değil mi?
Bu daha güzel.
Poşet çay.
Abi aldık.
Evet.
Hayır, poşet çay almadık.
Tuana şundan alınacak.
Ya benim canım çekiyor ama poşet çay.
Gelsene be. Aa, orada buzdolabı yok ama.
Abi bu ne?
Buzdolabı yok. Şeye koyman lazım.
Bak.
Aynen. Bir gelsene gel.
Buzdolabı var bu arada.
Yılbaşı temaları gelmiş. Bir gelsene.
Nereye?
Şunun hangisini seçeceğiz bilemedik. Gel.
Ne ya?
Gel bir bizimle. Eflin göstersin sana. Eflin göster kızım.
Neyi?
Neyi?
Neyi nerede? Şu çıtır var ya çizimi.
Neyi?
Bunun hangisiydi?
Onun mavilisi de o güzel değil ya.
Tamam. Hayır, atıştırma için dedim ben. Bulunsun. Peynirlisi de güzel bak. Közlenmiş domatesli.
Ben asla öyle bir şey yemem bu arada.
Geçen de yerken gördüm seni.
Altın başak o. Bu değil.
Teyzen de. Ülker'in bu da.
Ya aynı şey mi o?
Allah Allah, aynı değil mi Eflin?
Altın başak yağsız.
Eflin biz seçelim annem. Bundan biri güzeldir ya.
Ay almayalım.
Gong alalım mı?
Eflin de istemez.
Gong alalım mı annem? Arkadaşlar gong da alalım. Tamam değil mi? Kızlar.
Sen poşet çay almış mıydın?
Anneciğim poşet çay değil.
Yanına.
Ada çayı var.
Heh. O şey nerede var?
Ada çayı sıcak suyun içine koyacağımız gerçek ada çayı var.
Heh. Tamam.
Poşetlenmiş olarak değil, normali var. Anladın mı?
Anlamadım.
İyi anlamadım. <laughs> Eflin, eve gidince, aman otele gidince şey yaparım ben. Başka istediğin bir şey var mı Eflin buradan?
Bakıyorum.
Yok mu?
Eflin sen tut artık.
<clears throat> Senin istediğin bir şey var mı tatlım?
Yok.
Peçete alacak mısınız?
Hayır.
Tamam mıdır?
Evet.
Bir dakika.
Ne baktın yine Eflin? Ne gördün?
Bir de hafiften şu kısımlara doğru bir şey baktım da.
Bu arada bu ne?
Aa!
Ama indirimli değil.
Waffle makinesi.
Waffle makinesi bu şu an indirimde değil.
Ne oldu?
Ne gördün?
Görmedim.
Ne o?
Evet hayatım.
Ne o?
Hazırız.
Bir şey. Babam, canım babam. <laughs> Hadi artık ödeyelim.
Hadi artık ödeyelim dedi, bir şey koydu arkadaşlar içine.
Bu mu?
Hı.
Bak hayır, hayır, hayır. Eflin bir sürü çikolata aldın zaten. Hazır değil mi? Aldık değil mi her şeyi?
Dur bakayım.
Tamam. Pet bardak almadık ama.
Bir dakika.
Bir de şu.
Arabada 3-4 tane var.
Var mı aşkım? Tamam.
Yeter herhalde.
Yeter.
Yetmezse oradan alırız.
Tamam. Ne gördün annem yine?
Ses şeyi var mı diye bakıyorum.
Hayır, orada anlaşılmıyor.
Poşet var.
Eflin şunlardan bir ara çok alıyordun sen.
Yeter. Büyükler bakalım şimdi.
Gördün mü?
Evet.
Şunu çok beğendim.
Bir ara çok alıyordu bunu arkadaşlar Eflin.
3-4 tane var evde şu an.
Var evet.
Ama bunun şekerleri bitiyor işte.
Şu anda geçiyoruz bu.
Sakız istiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı.
Bizim videomuz buraya kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Hoşçakalın. Bay bay.
Çünkü Mehmet abiniz hızlıca poşetleri arabaya götürdü. Hatta şu kızlar şu poşeti alın elimden. Ay şu poşet elimde kaldı. Arkadaşlar çünkü videoyu kapatmayı unutmuşuz kasada uğraşırken. Şimdi hemen çıkıyoruz. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bizi takipte kalın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bu arada bakın Avanos'tayız şu anda. Avanos. Haydi bakalım kızlar. Gidelim.